Cumhuriyet Halk Partisi on yedi Aralık operasyonu ile ilgili takipsizlik kararı verilmesini protesto edecek. Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı pazartesi günü adliye binalarına Adaletin Kara Günü yazılı siyah çelenk bırakma kararı aldı. Kararı Twitter hesabından değerlendiren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da on yedi yirmi beş Aralık haftası hırsızlar haftası olsun diyerek tepki gösterdi.
Takipsizlik karar verdi ama ortaya çıkan örneğin para kasalarının para kasalarının ne anlama geldiğini nereye koyacaklar? Para kasalarını hükümet nereye koyacak?
on yedi Aralık soruşturmasıyla ilgili takipsizlik kararı verilmesine ana muhalefetten tepki yağdı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kararı Twitter hesabından yaptığı açıklamayla eleştirdi. Kılıçdaroğlu tüm olanlardan sonra on yedi yirmi beş Aralık haftası hırsızlar haftası olsun ifadesini kullandı. Sadece C H P lideri değil, parti teşkilatı da kararı protesto etmek için harekete geçti. C H P Genel Başkan Yardımcısı Tekin